Merhaba arkadaşlar. Örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu örneklerimiz komut e, listesi ve yapısal metin ile ilgili. E, biz bunları uygulamada, yani A B B'de biz yapısal metin ile yazdık. Ama burada e, komut ile yazılmış halleri de var. Ben onları da göstermek için e, buradan önce örnekleri göstereceğim. Ondan sonra da programdan yapısal ile yazılmış halini göstereceğim. E, örneğimiz şu. S sıfır, S bir, S iki olarak üç tane giriş tanımlı ve Q sıfır diye bir tane çıkış tanımlı. E, E L dilinde yazarken e, load S sıfır ve S bir ve S iki, yani bunlar pa- e, seri bağlı olduğu için e, AND bağlacıyla bağlı. E, bunları yükle dedik. Yükleyince e, S sıfıra e, Q sıfırı yani store et diyoruz. Yani S sıfır, S bir, S iki true ise eğer, yani Q sıfır yanlış olacak. Yapısal metin dili, yani if yapısıyla da şurada şöyle yazıyoruz. S sıfırımız true ve S birimiz true ve S ikimiz true ise Q sıfırımız true olsun. Yani kapalı kontak e, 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 çıkış versin yani. False ise de Q sıfırımız false olsun diyoruz. Gelelim hemen. İlk örneğimiz şurada. S sıfır, S bir, S iki giriş. Q sıfırımıza çıkış dedik. Hemen A C beş yüzden Codesys'imizi açıyoruz. Şurada hemen yazılmış hali şurada mesela bakın, if parantez açmışız. S sıfırımız true and S birimiz true and S ikimiz true, Q sıfır true, false durumunda da Q sıfır false demişiz. Online diyelim diyerek login ve run dedik. Şuradan da şöyle küçültelim. Şuradan da görebiliriz. Mesela S sıfıra bastığımızda bakın S sıfırımız var. True oldu. S birimiz true oldu. S ikimiz true oldu. Ondan sonra Q sıfırımız çıkış oldu. Ancak bir tanesi bile yanmasa mesela Q sıfır çıkış vermiyor. Ee, ilk örneğimiz bu, bu şekilde. Bunu bu şekilde yazıyorsunuz. İkinci örneğimize gelelim. Hemen şuradan şöyle. Bunu yapmadım. Hani çok zaten bu örnekler çok basit olduğu için yani hiçbirini yapmamamız gerekiyor da e, yine de görelim diye, kendimiz de e, öğrenelim diye yaptık. Şimdi burada mesela hepsini kapalı kontak olarak vermiş. Ondan dolayı yazarken L D dilinde not ekliyoruz e, bu şekilde. If, e, if durumunda yazarsak da e, bunların true olursa zaten e, çıkış vermeyeceği için false durumuna false olarak yazmışız. S sıfırımız false and S birimiz false F, e, and S ikimiz false olduğu durumda çıkışımız true versin diye. Bir sonraki örneğimiz de e, V değil de veya ile yapılan örnek. Bunda mesela or olarak yazmışız.
Çıkışımızda normal e, Q bir çıkış olarak tanımlamışız. Burada e, S sıfırımız true e, yazarken and yerine or kullandık burada. Şimdi e, bunu false'unu yapmadığımız için e, veya'nın false'unu yapalım dedim. Veya'nın false'unu da şöyle S sıfır, S bir, S iki bunlar or bağlacıyla bağlı. Q birimizde e, bunlar e, false olursa Q birimiz çıkış verecek. Hemen gelelim. on dokuzuncu örneğimizde bakın Q sıfır çıkış, girişlerimizde S sıfır, S bir, S iki olarak hemen Codesys'imizi açalım. Şurada örneğimiz S sıfırımız false'sa veya S birimiz false'sa veya S ikimiz false ise Q sıfırımız true olsun dedi. Hemen gelelim. Login dedik ve run dedik. Şu an hepsi de false olduğu için Q sıfırımız çıkış verdi ama e, bir mesela false ol, e, true oldu, yine çıkış verdi. İkisi true oldu, yine çıkış verdi. Ama üçü de true olduğunda e, Q sıfırımız çıkış vermeyecek. Bunu da hemen geçelim. Bir sonraki örneğimize. Bir sonraki örneğimiz de şu. E, S sıfır, S bir e, ve ile bağlanmış. S iki ve S üçte e, veya ile bağlanmış. Programda yazarken de S sıfırımız ve S birimizi V bağlacıyla ayrı ayrı yazdık. Bakın şurada bir ve şurada bir. Yazarken e, L D ve S T alt, e, altına yazıyoruz. Yani e, ikisinin arasında programımızı tanımlıyoruz. O mesela şu kısmı bir tanımlıyoruz. Bu kısmı ayrı olarak tanımlıyoruz. E, if durumunda yazarken de aynı aynı mantık geçerli. Şurada mesela ilk e, bloğumuzu buraya, ikinci bloğumuzu da buraya yazdık. S sıfırımız true ve S birimiz de e, true ise Q, e, Q ikimiz true olsun dedik. E, S iki ve S üçten biri de veya bağlacıyla biri bile doğru olursa, yani true olursa Q iki, e, Q üçümüz true olsun dedik. Hemen gelelim. Bu da, bu da yirminci örnek olması lazım. Bakın Q iki ve Q üç çıkış olarak S sıfır ile S üç arası da e, S üçe kadar da giriş olarak tanımlanmış. Hemen Codesys'i açalım. Bakın aynı şekilde buraya yazdık kodumuzu. Hemen bunu login diyek ve run yapalım. Çok beklemeden. Şimdi S sıfır ve S bir e, V ile bağlı olduğu için ikisi de yanmadığı süre boyunca, true olmadığı süre boyunca Q iki çıkış vermiyordu. Ama Q üçümüz e, S iki ve S üç birbirine e, veya ile bağlı olduğu için ikisinden birinin yanması yetiyordu. Bakın şunu silelim. Mesela S üçü yakalım. Bu şekilde örneğimiz. Bunu da hemen kapatalım. Bir sonraki örneğimize geçelim.
Bunlar basit olduğu için hepsini tek seferde anlatmak istiyorum. Burada mesela S, S sıfırımız kapalı kontak, e, S bir ve e, S birimiz mesela açık kontak, Q ikimiz e, çıkış olarak tanımlamış veya bildiğiniz normal bu e, mühürleme devresi yani. S sıfırımız mesela stop butonu, S birimiz start, e, Q ikimiz de motor gibi düşünebiliriz. Bunu yazarken mesela şimdi S sıfırımız e, kapalı kontak olduğu için e, I L dilinde load, e, load not diye geçiyor yani. Load not yazdık. Yani L D not dedik. S sıfır dedik. E, daha sonra S bir e, ve Q ikimiz de birbirine bağlı. Ancak şöyle bir şey. S birimiz önce S bir Q iki dedik. Bunu yazdık. Daha sonra kapattık parantezi. Ondan sonra V dedik. Yani burayı, yani isterseniz önce burayı yazardınız. Ne olurdu? S bir, hatta bakayım. Şurada mesela S bir e, Q iki derdiniz. Or olarak yazardınız. Ondan sonra and olarak S sıfır olarak, e, and not olarak S sıfır derdiniz. Yani o şekilde de yazabilirdiniz. Ona dikkat ederseniz herhangi bir hata almazsınız burada. E, if yapısı da normal S sıfırımız false and dedik. Bakın şurada ilk parantez açtık. S sıfırımız false dedik. Daha sonra and dedik. Bakın şuradaki mantık. Daha sonra bir daha tekrardan parantez açtık. S bir ve S, e, Q ikiyi veya olarak yazdığımız için S bir true veya Q iki true olması durumunda diyoruz. E, ve de S sıfırımız false olduğunda Q ikimiz true olacak. Bu şekilde yazıyoruz. E, for, else durumunda da işte Q ikimiz false olursa e, Q ikimiz çalışmayacak yani. Bu şekilde bu örneğimize de hemen gelip bakalım. En son şurada yirmiyi açtık diye hatırlıyorum ve hemen yirmi birinci örnek. Şurada S sıfır, S bir ve Q iki diye bir çıkış tanımladık. Hemen şöyle gelelim. Ee, orada yazdığımız S T dilindeki kodu buraya yazıyoruz. Kodu buraya yazdıktan sonra hemen login diyelim ve run'a alalım. S sıfırımıza bassak Q iki yanmayacak çünkü S sıfırımız kapalı kontaktı zaten. Yanması için S birimizin basılı olması, S ikimizin de false olması lazım. Şimdi S ikiye bastığımızda bakın söndü. Tekrardan S ikiden elimizi çekelim. Ya da mesela S ikiye bastık, söndü. S birimiz basılı olduğu süre boyunca yanacak. True olduğu durumda e, çıkış verecek. Bunu hemen logout yapak. Bir sonraki örneğimize bakalım. Şu örneğimizi yapmadık. Bu da aynı mantık diye. Ne var mesela burada da load S bir dedik. E, or Ne var mesela şurada Q iki önce dedik. Neden? Çünkü S sıfırımız kapalı kontak olduğu için and not yazmak için daha rahat olsun diye önce onu tanımladık. Bunu mesela şey olarak yapabilirdiniz. Ee, şuradaki mantıkta şu e, önce or kısmını koyup ondan sonra e, şu S bir, yani buradaki e, S sıfır ve Q iki kısmını önce yazıp load kısmında, ondan sonra diğerini de yazabilirdiniz. Yani artık inisiyatif o kısımda size kalıyor. Şurada if kısmına gelirsek eğer S birimiz true veya e, veya dedik S sıfırımız false and Q ikimiz true olursa eğer Q ikimiz true olsun. Yani çıkış versin. Değilse de zaten Q ikimiz false olsun dedik. Bir sonraki örneğimize gelelim. Mer-, e, merdiven diyagramında yazın demiş. E, yani burada merdiven diyagramında verileni I L ve S T dilinde yazın demiş. Şimdi burada ne var? E, S sıfırımız. E, S sıfırımız veya ile bağlı. Bunu program üzerinden göstersek daha güzel olacak ama neyse dur şurada anlatalım, programda gösteririz. Dikkat ederseniz S sıfırımız bağlı ve şurada load olarak yazdık bunu. E, load S sıfır dedik and S bir ve S iki dedik, bakın şurada. Daha sonra or dedik buna paralel olarak S dört and S beş or S altı dedik. Bak buradaki parantezlere dikkat ederseniz her, herhangi bir hata almazsınız. Daha sonra and not S üç dedik ve S T Q iki dedik. Yani Q iki, e, Q iki store dedik. Çıkış verdi orada. Bu e, I L dili, bu da e, if dili, yani S T dilinde yazılmış hali. S sıfırımız true'ysa ve S bir true and S ikimiz true or S dört true and e, S beş ve S altı or bağlacıyla bağlı olduğu için o ikisini or ayrı bir parantez yazdık ve en sonunda and S üç false olursa eğer e, Q ikimiz true olsun dedik. Bu örneğimize hemen gelelim. Şurada kaçıncı örnekti? yirmi birde. yirmi ikiden devam edelim. Şurada hemen giriş çıkışlarımıza bakalım önce. Bakın S sıfır ile S altı arasında giriş tanımladık. E, Q iki olarak da çıkış tanımladık. Hemen A C beş yüz kısmına basıp e, Codesys'e giriyoruz. Şöyle kodu yazdık. Bu da normal visualization'ımız. Hemen login diyelim ve run diyelim. Şimdi öncelikle ne demişti? Orada bir bakalım. Şunu yapabilirsek. Şöyle hatta şuraya alayım. Buradan göstermeye çalışalım. Ve de şöyle yapalım.
Bunu da şöyle aldım. Ve şuraya aldım. Şimdi şuydu örneğimiz. Dedik ki S sıfırımız true olacak. S sıfırımız true oldu. Ya S birimiz S ikimiz true olacak. Hemen S bir S ikimiz true olsun dedik. Bakın zaten S üç false olacak. Bakın S üç false ama S üç true yaptığımızda sönüyor. S üçümüz false olursa eğer Q ikimiz çıkış versin dedik. Neyse şunu sildik. S sıfırımız aynı şekilde kalsın dedik. S dört veya S beşten biri de true olursa dedik. Bakın ikisi de true olduğunda ve bağlacıyla bağlı olduğu için. Ya da ben dedim ki S beş değil de S altı true olduğunda bakın yine aynı şekilde Q iki çıkış verdi. Bunlardan olur da S sıfır e, false olsa ne olacak? Diğerleri istediği kadar true olsun. Mesela ne var? S bir, S iki true oldu. S üç false olsa bile yine bir işe yaramayacak. Şu an mesela logout dedik. Yine bir sonraki örneğimiz şu. Ee, ne vermiş mesela? S altı, S beş e, veya ile vermiş. Şurada normal program var zaten. Şey kodu var. Biz direkt hani hemen çalışmasını gösterelim. Çalışmasının üstünden olmadı anlatırız. Şöyle S yirmi üç diyek. Şurada giriş çıkışlarımızı göstereyim. S sıfır ile S altı arası. Hemen geldik. Şu şekilde programı yazıyoruz. Yani parantezlere dikkat ederseniz burada hata almazsınız. Şunu da şuraya alayım. Şöyle yapayım bunu. Şuradan da şu. Örneğimiz buydu. Ne ver mesela? S altı veya S beşten birine basılıysa. Ben S altıya basayım. Bunu önce login diyelim ve run diyelim. Şimdi S altı basılı. Yani true. Şuradaki gibi. True. Ee, S beş true olsun veya olmasın fark etmez. Veya bağlı çünkü. And S dört. S dördümüz de true olsun. S dördümüzü de true yaptık şuradaki gibi. Daha sonra S sıfırımız true ve S üçümüz de false olsun. S sıfırımız true olduğunda ve S üçümüz false olduğunda Q iki çıkış verdi. Örneğimiz de bu şekilde. Farklı farklı e, yollardan da aynı şeyi yapabiliriz. Çok oyalanmayalım bunlarda. Bir sonraki örneğimiz ödev olarak verilmiş. Mesela bunu e, I L ve S T dilinde yazın demiş. Biz bunun hemen S T dilindeki karşılığına bakalım. Ben yine aynı şekilde şöyle yapayım bunu. Bakın S sıfır ile S dörde kadar giriş tanımlanmış. Q iki, Q üç, Q dört çıkış tanımlanmış. Bakın biz de Q iki, Q üç, Q dört çıkış tanımladık. Ee, şuradan da S dörde kadar giriş tanımladık. Hemen A C beş yüz tıkladık. O da size gelelim. Çok fazla proje açtık ama.
Şöyle hemen projemizi şuradan da biraz küçülteyim. Projenin yazılmış hali şu. Şimdi hemen alayım buraya. Ee, şuradan da projemizi açalım. Şimdi S sıfırımız false olursa dedik ki if, eğer ki, yani if yapısının içine girdik. S sıfırımız false olursa daha sonra then dedik, Q ikimiz true olsun. Bak ilk yol bu, bu güzergah. İlk yolumuz bu. Daha sonra şuradan hemen ikinci yolumuzu da göstereyim. Şuradan farklı bir renk olsun. Ee, else olursa eğer Q ikimiz de false olsun dedik. Bu ilk yazdığımız. Bu yol için bir tane yazdık. Şuradan şuraya kadar bir yazdık. Daha sonra if'e geldik. Tekrardan dedik ki S sıfırımız false. Şuradaki gibi. Çünkü false olacak. Ve bakın S birimiz şurada true dedik. S birimiz true olursa Q üçümüz yansın dedik. Ee, Q üçümüz çıkış versin dedik. Bakın e, ikisi de and bağlacıyla bağlı olduğu için S sıfırımız false olursa ve S birimiz true olursa Q üçümüz true oldu. Değilse de else'imiz e, Q üçümüz false olsun dedik. Aynı şekilde geldik üçüncü, e, dördüncü Q dört olarak yani. S sıfırımız false ve S ikimiz, S üçümüz ve S dördümüz de e, true olursa eğer Q dördümüz de true olsun dedik. Hemen gelelim. Online login, online run dedim. Ne var? Bak direkt zaten S sıfırımız false olduğu için Q iki yanıyor. Şimdi biz S birimiz true olursa bakın Q üçümüz yandı. S iki, S üç, S dördümüz true olursa S iki, S üç, S dördümüz true oldu. Q dört yandı. Ee, burada yapısal metin diliyle ve I L ile ilgili verilen e, örnekleri yaptık. Bugünlük de bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Önce şunu kapatalım. Ee, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.